Günümüzde modernleşmenin getirdiği atmosferik kirleticilerle etkileşime giren ve aslında doğanın bir parçası olan, esas olarak polen kaynaklı aeroalerjenler ve iklimdeki değişiklikler, alerjenlerin toplumdaki etkisini giderek arttırmaktadır. Bahar aylarıyla birlikte vatandaşların açık havada vakit geçirme isteği artarken, özellikle polen kaynaklı alerjik hastalıklardaki artışlar ise baharın belki de insan üzerindeki tek olumsuz etkisidir. Kentin 3 noktasından analiz edilen aeroalerjen verilerine şehirde ikamet edenlerin yanında şehri ziyaret edecek olan turistlerin de erişimine olanak sağlanmıştır. Elde edilen verilerle polen alerjisi olan bireylerin olası rahatsızlık dönemlerini daha rahat geçirebilmeleri için uyarılar yapılmıştır. Bu amaçla ölçüm sonuçları haftalık olarak belediyenin web sitesinden vatandaşlarla paylaşılmıştır. Yaşam kalitesinin artması ve sağlıklı bir yaşam her bireyin hakkıdır. Belediye bu projeyle Bursa halkına sağlıklı bir nefes alabilmeleri ve şehrin yaşam kalitesinin artması için hizmet vermiştir.